Ayşe şimdi son derece saf duygularla markete gir. Gözde takside yalnız kalsın. Evet, hırsızlar markete girdi. Polisler de hemen sirenlerini çalıp olay mahalline gelsin. Evet, biraz hareketlendirelim hadi. Action'ı arttıralım biraz. Polis aracı da taksinin yanına gelsin. Gözde'nin durumu fark etmesini sağlayın.
Arkadaşlar buraya hemen şeridi alın.
Getirin. Tut tut tut. Beyefendi.
İn kardeşim, in, in.
Eğilerek, eğilerek
Sakin, sakin.
Aa, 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 kendini yere attı. Çocuklar hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Arkadaşım içeride.
Gel, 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 gel.
Durun, tamam, tamam, tamam.
Geç, geç, geç. Sakin.
Tamam, burada durabilirsiniz. Gelin. Şu polis aracının arkasına. Polis aracının arkasına. Hanımefendi geçin. Arkadaşım içeride.
Tamam, tamam, sakin, sakin. Şöyle geç, şöyle geç. Saklan, saklan.
Sakin, polis aracının arkasına. Sakince. Sakin. Yavaş, sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Bekleyin. Sakinleşin. Sakin, sakin olun.
Arabanın altına mı giriyor?
Tamam.
Gerçekten böyle bir şey ilk defa görüyorum. Bak kaç tane şaka çektik, böyle bir şey ilk defa görüyorum.
Orada şey var. Sakin olun. Tamam. Sakinleşin. Ekipler geliyor şimdi. Arkadaşım içeride.
Vay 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 vay. Allah.
Ya oradan korkuyorum. Tamam, geldiler.
Ya, ne oluyor ya?
Çıksalar bile şu aradan. Şurası kontrol ediliyor mu amirim?
Ya ne oluyor ya?
Ben geliyorum şimdi. Rehine olarak geliyorum.
Bir kişiyi daha bırakıyorlar. Tamam.
Bakın, bakın isterseniz. Arkadaşınız geliyor olabilir.
Tamam, birini daha bırakıyorlar. Evet, evet, evet. Arkadaşınız on bakın. Bakın, bakın.
Kalkın hanımefendi.
Tamam. Arkadaşınız bu bayan mı? Bu bayan mı?
Gel. Gel gel gel.
Demet abi şimdi iki içeride.
Gel gel. Gel merak etme, gel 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 gel. Allah sizin cezanızı. Niye yapıyorsun? Ay çok korkuttunuz. Gel. Ay çok güzel. Bana da yap, bana da. Bana da yap.
Yapma.
Bak vallahi bak. Senin bak ben bunu hak ettim.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.